Stu, Stu, Stu. Aa, delirdim ben yine. Stu geldi. Ay, dur, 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 dur. Stu açtım, Stu açtım, sıfır. Aa, lan param yetmiyor. Yes. O yedi seviye Stu'muz var. Sıfır kupa ama yedi seviye Stu'm var. Ve delirdim. Evet, delirdiğim için <laughs> bayağı değişik yaptım. Ama ben kaç bin kere Stu aç açabileceğim. Bakın şurada kupayı görüyorsunuz. Sonunda başardım. Sonunda hayallerimi gerçekleştirdim. Bu benim hayalimdi. Ha, bu arada ben bunu aldım. Nasıl? Destansı rozet. Keşke Stu'ya da gelseydi. Stu'yu alırdım. Ay çok güzel. on dokuz elmasım olsaydı bir de Stu gelseydi çok güzel olurdu. Ama bak El Primo'nun çok güzel. Evet, Stu'm var artık. Tap tatlı. Hızlıca arkadaşıma mesaj atıyorum. Evet, mesajımı attım. Stu'yu açtığımı söyledim. Ama o hala duruyor arkadaşlar ya. Hiçbir mesaj, bir, bir sürü mesaja baktım. Hiçbirine cevap. Bakalım. Stu bak, seni boşuna almayayım. Baksana çok güzel, bir de harika izler bırakıyor. Lan git. Bak yedi seviye Stu'm var. Oo, güzel. Oo. Ne lan? Oo, kaçabiliyorum lan ben bu Stu'yla. Arkadaşlar bana Stu vermeyin yoksa sizi fena yaparım. Şaklatırım herkesi. Ona göre. Bana Stu'm, benim Stu'm varken bana bulaşmayın lütfen. Yoksa fena oluyor. Lan Nita. Lan yüklerimi çalıyor. Lan yürü git. Allah'ım yarabbim ya. O Jackie. Jackie çıkıyor. Aa, Nita ile baş başayım. on yüklü Stu. sıfır kupa yedi seviye yedi seviye e, on yüklü Stu. Ay on iki yüklü Stu oldu. Stu. Nita gel buraya. Seni öldüreyim. Nita, Nita neredesin? Ayın nerede lan? Aa, adam benden korkar. O zaman delireyim.
Piu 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 piu. Oradasın değil mi? Yok. Onu... Lan oğlum yıllar sonra mı kendini belli etmeyi göz kararı aldın? Ben de seni... Ulan buraya geçmiş. Yanına geleceğim. <laughs> Ya bir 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 kişiyle asla dalga geçmeyin. Yoksa ben tarafından ve Stu tarafından ölürsünüz. Arkadaşımı çağıracağım. Bu bizim kulüp mü? Aynen bu bizim kulüp. Bu Enes Sevban. Oo, kaç kupa lan bu? Yok. Acaba kaçıncıyım şu an? Allah'ım ya Rabbi. Hala aynıyım ya. Hala aynı. Adam bu kupa olmuş. Ben ne yapıyorum? Ben ne diyorum ya? Ben kulüpte delirmişim. Bakın şimdi. Lan Melike uyan. İşi var. Be ya bütün bir sürü mesaj yazmıştım. Böyle şak diye bir sürü mesaj yazmıştım. Bence de demişti. Sonrasında sen sen delirmişsin demişti. Yok sakız çiğniyor falan demiştim. Selam. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kardeşim anladık, iki kere selam melam demeye gerek yok. Şu an Max açılacak. Ya bakın şu benim zaten bir ev... Ay kaç efsane? Lan benim kaç efsanevim var? Bir e, sonrasında bir efsane. Yani ben gittim arkadaşlar, hatırlayın. En önceden kutular vardı. Gittim Crow'u çıkarmak için taktikler denedim Crow. Gittim küçük bir küçük kutu açtım. Büyük kutu açtım. Bir sürü şey açtım. Bir sürü karakter çıkardım. Bütün em, enderleri çıkardım falan da filan da. Lan Melike. Melike, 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 Me- Melike! Uyan kız, uyan, uyan, uyan diyeceğim artık. Uyan. Uyan diyeceğim artık. E, me li Me, melek mi? Melek. Melike. Uyan. Uyan. Melike uyan. Delirdim artık ama yeter ama. Gitmiş. Allah'ım ya Rabbim ya. Nam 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 nam.
Oğlum makineyi boşaltıyor arkadaşlar.
Mira.
Nam nam. Nam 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 nam. Ya. Amma da zor olacak. Aha. Woo! Bana da. Yes. Arkadaşlar adamın hiç kupası yokmuş. Size
Selamünaleyküm arkadaşlar.
olmuyor.
Olur olur.
Videoda öyle konuşmuyorum ben ama.
Mira şu tanklara baksana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam da o güzelmiş ama maalesef kardeşim. E E E E M M M M M M M M Amber mı lan o? Amber, ay Amber. Amber var. Lan bendisi var. Bro pas açmış. Baksana arkadaşlar az önce bu sıfır kupaydı şimdi. Bakın yanımda durduğum şu bastığım kişi bakın şurada sıfır kupa. Bir baktığınızda şimdi arkadaşlık isteği göndereceğim. Arkadaşım sonuçta. Bayağı zor bulacağız vallahi her şeyi. Şöyle bakıyorum ama o. Oralarda karakter falan olmadığı için. Bizim Melike sorarsa ne olursun bir Stu'yu bayağı bir rütbe atlatalım. Hadi o zaman rütbeleri yirmiye çevirelim. bir, iki, üç. Dirit dirit. Dirit dirit. Woohoo!
Dın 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 dın. Oğlum bir arkadaş olduk. Siz de arkadaşlarımızı kabul etmediniz ya. Bu ne? Ya sonra böyle oldu. Didu. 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 Ola ola burada oldu. Neyse. Ben bu Stu'yu her zaman lan bir türlü. Neyse ben Stu'yla en azından iyi oynuyorum. Çünkü her yeni karakter ile deli gibi oynarım. Ve öldüm. Aha geldim geldim geldim. Kanka dur lan kanka. Kanka dur. Allah'ım yarabbim. Tıp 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 tıp. Evet. Harika. Muhteşem. Harika harika. Lan yürüyemedim. Lan öldüm. Ya Griff ya yanıma gel. Oh canıma da değsin. Öldüm ama. Onu da ben öldürdüm. Oh canıma da değsin. Oh. Oh. Dur beni bekle. Duvarı kırabiliyor muyum? Hayır. Lan arkadaşı geldi. Arkadaş geldi. Arka... Kar- Kardeşim ne yapıyorsun? Öldüreceksin bak beni. Zaten hiç yüküm yok. Bir içimde yük var. O kadar. Yeter ama. Ha! Öldür lan onu. Öldür. Öldür yoksa seni ben çıkışta döveceğim Ersin. Ersin. Ama hayır Ersin dur. Ersin dur beni bekle. İki saniye. Bir saniye hadi. Lan niye beni orada? Birazdan içine şey yaptı beni. Oh be Ersin. Amma da kötü oynuyorsun. Ersin. Hayır dur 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 dur. Beni bekleyebilirsin bak. Beni bekleyebilirsin. Hayır öl. Hayır biz, biz, biz her zaman birinci olmalıyız. Bak Ersin. Ersin dur beni bekle. Beni bekle Ersin'ciğim. Sen ölürsen ben ne yapacağım? Ha sen de Ersin. Oh be Ersin. Neyse biz en azından çok iyi oynuyoruz Ersin'le. Evet. Ee, <laughs> Bu turu da bitirelim hızlıcana. Sonrasında videomuzu da, da bitirelim.
Evet, aynen. Mikroplar öyle üretmiş hocam, vücudun istiyor. Aynen. Cips gibi aynen.
Ay.
Bana, bana bir
Neyse o otuz altı kupa bum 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 ding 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 ding. Ve arkadaşlar kendinize iyi bakın. Vallahi ben bayağı bir Stu'yla iyi oynadım. Ve bu çok iyi bir şey. Yani harika. Ha, Stu'yu bak geliştiremiyoruz. E azıcık. Neyse boş ver. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar ve bay bay.